Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bakalım arkadaşlar, sıfırdan açtığım bir hesap. Şimdi sizlerle birlikte görevler yapacağız. Shelly ile 24 kill al 22. 24 düşman öldür. 2 tane savaş kazan tekte. Şimdi bu görevleri bitireceğiz sizlerle beraber. Ondan sonra 26. kademedeyiz. Belki mega kutu açarız. Kutu açılımı da güzel video olur. Ve şimdi maç başlıyor. Başlayın lan. 2 kill alarsak 1000 veriyor. <clears throat> 1000 veriyor. Kır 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 kır. Lan kaç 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 kaç. Vurma lan, git. Dey git. Ah be. Aga ya, kaçamadım. Oo, bir kill daha lazım. Bir kill, bir kill. Gel lan Primo. Alayım da seni, görev olsun. Gel, gel. Bam. Hadi bakayım ve binlik görevimizi yapıyoruz şimdiden. Lan. Gel lan buraya. Bir kill daha. Shelly ile şov yapıyoruz bugün. Vur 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 vur. Bir kere daha. Vur oğlum. Lan kırıldı. Aha Poco. Gel lan Poco. Gel lan buraya. Ba. Hihi. Tamam, görevini açladık artık. 4 kişi kalıyor. Aha Colt, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Allah. Ultisi var. Allah. Allah. Aa, öldüm ama öldürdüm de. İkinciyiz. Binlik görev. Aa, bir maç daha kazanırsak bir 500'lük daha. Nereye geldik? İşte bir tane mi? Ama Rico'ya. Atlıyor mu? Atlıyor. Mor kutu. Dink. Bir şey çıkmadı. Aha. 67. Shelly'nin aksesuarı güzel. İyi, Shelly'nin aksesuarını çıkarttık. İkisi de oldu. Ama ben bunu daha çok seviyorum. Şimdi kişine görevimiz var. Ne alabiliriz? Hemen bir koltuğu da alalım. Hem de onu yapmış oluruz. Koltukta da ben ne zamandır oynamıyorum. Vur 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 hemen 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 rakip gelmeden. Gel lan buraya. Hasar ver, görev var bunda. Dank. Gelin lan gelin. Ben koltukta iyiyim oğlum.
Mermim dolmuyor ve öldürdüm. Nice. Lan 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 lan. Colt vs ha. Gel aslanım. <gasps> Abo, ne yapıyorsun lan? Aslana bak hele sen. Çirkef. Lan git lan. Ya abi nasıl değdi? Ah, bir şeyle kaçırdık. Aha. Oldu. Tamam hadi gel gel gel. Hadi be. Çok şükür. Girelim. Altta Barley var. O nasıl isim lan? Paycheck. Paycheck. O iki sana salmayacaktım da. Boşa gitti. Oğlum değmiyor. Kaçıyor son anda. Lan oğlum ölsene. Ya nasıl ya? Ya ölmüyor ya. Aa, onu 6 maç daha evet dersek, yenilsek de yenilsek. Hemen o görevde yapmış oluruz. Güzel olur. Kır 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 kır. Şimdi bunu aldık. Bunu aldık. Bunu al. Şimdi devam ediyoruz. Aha öldürdüm. Gel ver lan. Ha bir kill daha aldım. Hadi bakayım. Gel lan buraya. Ah canım yok. Gel lan buraya. Aa, birbirlerini öldürüyorlar. Wow. Herhalde birinci bitireceğiz. Uy, uy, neredesiniz lan? Burada mısın? Ha, bulamadım. Ya nerede? Ya nereye pustunuz be? Ha gördüm. Öl lan değil lan. Ya kazanacağını mı zannediyorsun? Doing. Ve 10 kupa. Aha. 500. Biz devam diyelim. 5 maç daha. Kazansak da kaybetsek de. Gel lan buraya. Öldü. Nice. Sen gel.
Değil. Bir can. Aha öldü. Kilimi de çaldılar ama. Uy. Allah uy. Bir kill daha. Uy. Show time. Gold time. <laughs> Show yaptım ben. 200'lük görev doldu %100. Şey 200'lük. Colt'un hasar ve görevi. Gel lan. Şimdi bir saat adam arayacağım ya. Çık be. Nerede bu? Allah Allah. Bu adam nerede? Ha gördüm. Bir saat niye uğraştırıyorsun lan beni? Kaçabilecek mi zannediyorsun? Ve 10 kupa. Hemen şuradan bir çıkalım. Mega açılıyor mu? Puh, açılmıyor. Mega'yı bekleyelim o zaman. Hangi karakteri alalım? Ya bunu alalım yani. Rico'yu alıp 4 maç hatta 5 maç yapacağız. Hadi. Gel lan buraya. Geber geber geber. Nice. Bye bye. Bunda görev yok ama. Tekrar oyna görevini yapıyoruz. Aha gördüm. Gelin lan buraya. Geber geber. Tamam. Gel lan buraya. Şunu kır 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 kır. Allah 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 git.
Yat yat.
Gel lan buraya. Kaçıyor ya bot. Brr, lan ölmedi hala. Hı. Çok şükür. Aha teke tek kaldık. Kim? El Primo mu? Aha orada gel bakalım. Primo. El Primo öldürürüz. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Çok kötü attım.
Ya öldü. Ana onu oluyorduk. Tekrar oyna. Şimdi bundan 4 kez daha yapacağız. Hemen alana mı ölsem ya, zaten ekleyemiyorum. Ama eğlencesi olmaz bu sefer de. Gel lan buraya. Oo, gitti. 10. mu olduk lan? Bak 3 kez daha. Direkt adamlara dalayım o zaman. Belki ölürüz. <laughs> Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız. Vur lan vur. Shelly'e de kafa tutuyorum. <laughs> Gel lan buraya. Tarih yazdık. Bir tarih daha. Uy. Yanlış çok iyi aldım. Primo. Ulan oğlum oraya niye ulti attın? Gelme gelme gelme, canım yok. Uy, bir kill daha geldi. Yanlış çok yaptım ha. Bir kill daha, hadi bakayım. Ha gördüm. Ve yes. 10 kupa birden. İki kez daha değil. Az, çok az kaldı. İnşallah güzel bir şeyler çıkar ya. Yalnız daha demin şov yaptım ha. Rico'yla. Lan. Gelin lan. Lan lan bizi öldürün öldürün. Basın basın. Lan. Uy. Dokunamadım. Gel lan buraya. Kaçma. Hayır değil. Yes. Yolladım. Uy. Uy. <laughs> Şov yaptım. Son kişi nerede? Nerede lan? Son kişi nerede ya? Sinir oluyor. Bir de bot çıkıyor ya. Üf, gel be.
Ha, buradaymış. Geber artık. Çok şükür. Tekrar oynatıyoruz. Ha, bu son maç. Hemen direkt içeriye dalayım da. Niye öldürürüm ya da öldürürüm. Şeriye gel. Ben yürek yedim. Lan mermi oyun kastı. Ay öldüm ama öldürdüm. Ve mega kutu açılıyor. Bir şey açılıyor mu da? Hadi. İlk mavi kutu. Bir şey çıkmadı. Mor kutu. 12. 12 mi? 12 mi? İki tane parlıyor. El Primo. Ve Daryl. Uy. 12 nasıl yazdı be? Mega. Puh, 5 yazdı. Ama iyi ya, gene iyi. 12 yazdı be. İyi, Daryl'la El Primo çıktı. Şunu da yapak çıkak. 15 kilo. Ama açılmıyor. Hangisi? Ne yapsak? Arkadaşlar bugünlük videomuz kadar. Görüşürüz. Bye bye.